Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Sıradaki ödülümüz Yılın Müzik P R Şirketi ödülü. Alkışlarınızla sahneye Müzik ONAIR adına C E O Özcan Beylan'ı davet ediyoruz.
Özcan geliyor. Güzel insan. Sayın Beylan geliyor. Icardi geliyor. Icardi. Mario, hoş geldiniz.
Olmuş mu?
Mario Icardi. Ne istiyorsun?
Teşekkürler.
Eşcinsel mi olalım?
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, Müzik ONAIR'ın da onuncu yılında bu özel ödülü almaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Yaklaşık on yıldır üç bin sanatçıyla çalıştık ve gerçekten müzik sektöründe önemli işlere imza attık. Bu arada Gazze'de yaşanan olaylar ne yazık ki hepimizi çok üzüyor ve bu ödülü aynı zamanda Gazze'deki masum ve mazlum insanlar için de artık hediye etmek istiyoruz diyelim.
Hanımefendiye mikrofonu uzatalım.
İyi akşamlar. Ben de Müzik ONAIR Haber Müdürü Sevtap Gül. Bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyoruz. İlaveten ben bir şey eklemek istiyorum. E, partnerim Özcan'la birlikte e, Müzik ONAIR Instagram canlı yayında her salı saat yirmi birde müzik ve magazin dünyasının nabzını tutan bir programa başladık. Hepinizi bekleriz. Keyifli akşamlar, mutlu akşamlar. Çok teşekkürler Ceyhun Bey, Pınar Hanım.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Sevgiler.
Nice ödüller efendim, biz de güzel kurum Müzik ONAIR'i saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Sizi yerinize uğurlarken. Onların da törenleri var bir sürü.